Gidiyorsunuz bütün köylere, hakikaten köylü kan ağlıyor. Gübre fiyatları %300 artmış. Doğalgazı biliyoruz. Nasıl kullanacak efendim şeyini, traktörünü vesairesini. Yani tohum fiyatları inanılmaz derecede artmış. Ve çok samimi söylüyorum, bakın Twitter'dan bir de bana yazmışlardı. Ya ben yanlış mı düşün dedim acaba diye. Yanımdaki arkadaşlarıma sordum. Çatalca köyünde, İstanbul'un Çatalca köyünde bir amca yanımıza geldi, biliyor musunuz dedi. Bu dedi şehir şeyde köyde dedi Çatalca'da 5 tane inek kaldı dedi. Bak 5 inek.
Ne zaman gittiniz Çatalca'ya?
Başka yok dedi.
Ne zaman gittiniz? Ben geçen hafta gittim. Ben size bizim orada kömüş derler.
Ne zaman gittim?
Manda, kaç manda olduğunu. Dünya, bakın Avrupa'nın en büyük manda çiftliğinin Çatalca'nın bir köyünde olduğunu biliyor musunuz?
Ne zaman gittiğimizi söyleyeyim. Ekim ayında gittik. Ekim ayında gittik. Bakın Ekim ayında gittik.
Ya şimdi yalan söylemeyeceğim diyorsun ya, İyi Parti yalan söylemeyecek. Ben buraya Meral Hanım'ın söylediklerini çıkartmıştım ama siz de yalan söylüyorsunuz maalesef.
İyi Hasan Bey, bu çok ayıp bir şey. Bu çok ayıp bir şey ama.
Lütfen yok hayır ama lütfen ama lütfen ama.
Ya gerçekten ayıp bir şey.
Bakın şimdi vulgarize, bakın güçlü bir hitabet değerlidir ama Çatalca'da 4 tane inek kaldı demek.
Ben yanıma gelen, bakın ben yanım Serap Hanım. Bakın bu çok ayıp bir şey.
Bakın ben size bir söylüyorum.
Sebebini söyleyeyim. Ben yanıma gelen bir yaşlı amcanın söylediğini size söylüyorum.
Avrupa'nın en büyük... Peki.
Yalan da söylemiyorum.
Şimdi
Yalan da söylemem. Buna emin olabilirsiniz.
peki. Peki. Peki.
Ve ineklerini kestiğini söyleyen köylüler var. İnek kesilir mi?
Ne zaman? Ne zaman?
Bak
Tarih söyleyin.
Ekim ayında diyor.
ya
Ekim ayında diyor.
Tarih söyleyin. Ben geçen hafta gittim.
hayır, Ekim ayın Çatalca ve Çatalca'dan bahsetmiyorum.
Bu hafta gittim. Bu pazar gittim.
Anadolu'nun başka bir köyünden bahsediyorum.
Ben size Anadolu'nun tarımla ilgili söyleyeceğim şimdi.
Size tavsiye ederim Hasan Bey. Bakın tavsiye ederim.
Mazhar Bey çok bekledi, ona gideceğiz. Biraz Hasan Bey bekleteceğim.
Gerçekten tavsiye ederim. Anadolu'nun köylerine ve ilçelerine gidin. Hem de AK Parti'nin oy deposu olan yerlere gidin.
Hocam. Hocam. Hocam.
Bakın rica ediyorum. AK Parti'nin oy deposu olarak bilinen yerlerine gidin.
Hocam. Hocam.
Bakalım ne işiteceksiniz?
Ben ne işittim? Ben hala kendi alışverişi kendi yapabilen, fırını olan, selamlaştığı marketi olan, bakkalı olan bir mahallede oturuyorum. Ve Anadolu'ya da sürekli gidiyorum. Onu da söyleyeyim. Yani
Mutlu mu alışveriş
Ama
ben
yaptınız
yani
şimdi ben size
market ve manav?
bunu ben hem
Yok, buradan ama çok adaletsizlik oldu.
ama konu benim değil.
Bir önceki turda Mazhar Bey çok kısa konuştu.
Doğru Mazhar Hocam. Evet. Bir dakika.
Artık ona hakkı söz verelim.
Bir dakika. Mazhar Hocam özür diliyorum.
Bahadır Bey tamamlasın.
Bir dakika. Sadece Bahadır Hocam'a hani orası önemli. Konu çok sonra bana geleceği için söylüyorum. Şimdi diyorsun, dediniz ki biz İYİ Parti olarak yalan söylemeden vatandaşımız siyaset yapıyoruz dediniz.
Evet.
Bunu beyanı esas olarak kabul ediyorum ama maalesef 2018'de sizin genel başkanınız Sayın Akşener Saygı Öztürk'e yaptığı açıklamada dedi ki Tokat'ta silahlı eğitim yapıldığı duyumları alıyoruz dedi. Öyle bir şeyin olmadığı ortaya çıktı. İki, İki. Yine buraya çıktım aldım. Bir saniye bekletiyorum sizi.
Bakın Sayın Akşener ne demiş Saygı Öztürk'e?
Şimdi
Silahlı eğitim yapıldığına ilişkin duyumlar alıyoruz demiş.
hı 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 hı.
Öyle değil mi? Eğer Sayın Akşener bunu söylediyse Hasan Bey, kesinlikle o duyum yapılmıştır.
İspatlayabilmiş mi? İspatlayabilmiş mi? Sonra hayır bu
Bakın o duyum kesinlikle yapılmıştır. O söz Sayın Akşener'e söylenmiştir ve Sayın Akşener'in de güvendiği yahut da doğruyu söylediğine yahut da bildiğini düşündüğü birisi tarafından söylenmiş.
hı hı. Hı hı. Tamam. İkinci şeyi söylüyorum. Sizin biri Eskişehir'de, diğeri doğuda ama o doğudaki ili hatırlayamıyorum. Biri esnaf, diğeri köylü kılıklı diyorum maalesef. Çünkü öyleydi. İki kişiyi konuşturdunuz Sayın Akşener'in huzurunda. Esnaf dedi ki açım diye bağırıyordu esnaf. Açım bir esnaf. Ama maalesef çok lüks bir jipinin olduğu ve mal varlığının olduğu ortaya çıktı. İkincisi köylü bir vatandaşımız. Artık bunlar para etmiyor diye soğan patatesi saçmıştı, hatırlıyor musunuz? Sonra dediler ki bize geldiler 3-5 kuruş para verdiler, ben de bunu saçtım dedi arkadaş.
Ya Hasan Bey bunun
Hasan Bey bir saniye,
Ama bakın ben bunları gördüğüm için
yüzlerce bunun
Hasan Bey biz
söylüyorum.
Hasan Bey aç olduğunu ifade eden vatandaş, kamuoyu önünde aç olduğunu ifade eden vatandaş bu ülkede valiliklere çağrılıp tehditle, şantajla bu insanlar aç değilim dedirtilen bir ülkede yaşıyoruz.
gittiğimiz hiçbir yerde Hasan Bey,
Yani sizin bu örnekleriniz Sayın Akşener'i emin olun yanlışlamıyor. Bu ülkede bir açlık sorunu var, bu ülkede bir yoksulluk sorunu var. Bu ülkede insanlar
Hasan Bey,
Canım bu Çatalca'da 4 tane inek kalmış
süt veren ineklerini kesiyorlar.
Hasan Bey bu çeteleyi tutmuşsunuz.
ya.
Hasan Bey, Sayın Genel Başkanımızın Meral Akşener'in önüne başörtüsüyle gidip ondan sonra da onun karşısında Sayın Genel Başkan'a söylemediğini koymayıp ondan sonra da arka sokakta kendisine para veren adamdan yeteri kadar söz verdiği parayı istemeyen kişiyi de tuttunuz mu
Çatalca'da 4 tane inek kalmış. Ben
Provokatörler.
tamam güzel.
çetelesine?
Çok güzel.
Şimdi bu biz bakın ben
Ben size bir şey söyledim. Biz vatandaşa yalan söylemiyoruz dediniz ya. Ben size örnek verdim.
size tavsiye ederim.
Buyurun.
AK Parti'nin siyasetçilerine ve Sayın Cumhurbaşkanı'na da tavsiye ediyorum. Bakanlarına da tavsiye ediyorum. Lütfen Sayın Akşener'in gezdiğinin 20'de biri kadar geçsinler. 20'de biri kadar geçseler yeter. Aynı zamanda biz giderken hiç tiyatro ya da senaryo yapmıyoruz. Bütün bu karşımıza gelen insanların ellerinde hangi kanalların muhabirleriyle yanımıza yaklaştığını da biliyoruz. Bunlar da açık. Ama bu tartışmada ben bunları da söylemek istemiyorum. Hepsi bakın vatandaş bizi dinliyor.
Ben burada İYİ Parti'nin genel başkan yardımcısı olmuşum olmamışım.
Bahadır Bey.
Siz ülke ya da bir gazeteci olmuşsunuz olmamışsınız. Sonuçta ne siz ne ben önemli değilim. Bu ülkede yönetilen 83 milyon vatandaşın 85 milyon vatandaşın çektikleri önemli.
85 milyon. Güzel.
Bu vatandaşın çektiklerinde
Katılıyorum. Katılıyorum.
Evet, buradan Hasan Bey'e gidelim.
her birimizin sorumluluğu var.
Katılıyorum. Katılıyorum. Ama Çatalca'da 4 tane inek kaldığını siz bana ispatlayın.
Mesela bu ülkeden gitmek
Ama ben size Avrupa'nın en büyük, en büyük, en büyük kömüş çiftliğinin Silivri ve Çatalca havzasında olduğunu ispatlarım.
gençlerin bakın bu ülkeden gitmek isteyen gençlerin bu ülkeden kaçmak istemelerinde AK Parti, her siyasi parti, her 50'sini geçmiş, yaş almış insan, Türkiye'nin bütün analarının, babalarının, dedelerinin bu ülkeden kaçıp gitmek isteyen gençlere karşı borcu var, sorumluluğu var.
Utanırsınız.
Bu ülke biz gelip gideceğiz ama benim evlatlarım var, sizin evlatlarınız var.
Amenna.
Bakın 7 yaşında evladına selam. Bu ülke onların. Biz onlar için çalışıyoruz.
Amenna.
Ben AK Parti'ye yahut da herkese de tavsiye ediyorum ki gerçekten biraz vatandaşı dinlesinler. Şimdi insanlar bir an evvel niye seçim yapılmasını ister? Yani zaten var olan, bakın baktığınızda insanlar seçim yapılmasını istiyor.
Hocam, o şeyinizi kamuoyu araştırmasını nereden aldığınızı söyleyebilir misiniz?
Evet. Ciddi anlamda.
Yani oranda söyler misiniz?
Gözlemini söylüyor.
Efendim?
Gözlemini söylüyor.
Hayır hayır. Yani hem bu gözlem hem de baktın
Yani seçim istediklerine dair.
sorduğunuzda şu anda hatırlatmadığım için söyleyemem. Ama birkaç kamuoyu araştırmasının çeşitli kalemler altındaki araştırmalarında bunlar da var Hasan Bey.
Sizce insanlar seçim istemiyorlar mı?
Yani
Hocamın belirttiği gibi baskın bir şekilde, yani seçim olsun, seçim olsun diye bir şeyler yok.
hayır,
Evet.
Hatta bu dönemde seçim istemiyorlar.
insanlar erken seçim istiyorlar. Hem sokaklara çıktığınız zaman bunu devamlı bize söylüyorlar. Hem de aynı zamanda kamuoyu araştırmaları da bunu söylüyor.